Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pet takası yapacağız. Bakalım bu petler karşılığında bize neler verecekler. Hep birlikte izleyip göreceğiz. Şimdi arkadaşlar öncelikle partilere gitmek istiyorum. Ama partilerden önce buraya bir girmek istiyorum. Burada fazla kişi oluyor ve burada takasımızı daha iyi yapabiliyoruz. Partilerde de petleri güzel olan kişiler var. Ama ben burayı tercih ettim. Onun için buraya gireceğim. Girdim. Şimdi o. Mesela şunu atabiliriz. Adı Özgür. Kabul etmedi. Şunu atalım o zaman. O da kabul etmedi. Bakayım. Merhaba arkadaşım, olmak ister misin? E, maalesef seni tanımadığım için e, hayır demek zorundayım. Bu arada arkadaşlar sesimin kötü çıktığına bakmayın, biraz hastayım. Şimdi eksik sayısı atmadan önce Zehra kabul etti. Öncelikle arkadaşımın bana verdiği olan peti koyuyorum. Koydum bile. Tek boynuzu at. Ee, şeker tek boynuz verelim. Ama ya. Oha, pete bak abi. Çabuk. Kabul etmedi. Ah Harry. Hayır, Zehra'ya attım yanlışlıkla. Yine kabul etti. Bahçe cücesini koyacağım. Bakalım bize bahçe cücesi karşılığında ne verecek ne vermeyecek göreceğiz. Hangi sadık dostu istiyorsun? Efsanevi. Efsanevi ev hayvanı. Mumya kedi. Ha. E, mumya kediye verelim gitsin. Çünkü arkadaşlar mumya kedi. Abi bu ne ya? Değiştir şunu. Mumya kedi yazacağım. Bakın. Mumya kedi istiyorum abi ben. Mumya kedi. Arkadaşlar bu arada kar köpeği var bende. Mumya kedi.
Heh, koydu arkadaşlar, çok şükür mumya kediyi. Onaylayacağım ve hadi ver ya arkadaşlar, vermiyor. Oyuncu Zehra T V takası reddetti. Bu, bu otuz bir atalım bakalım. Kabul etti. Hemen. Öncelikle ben arkadaşlar en değerli petim olan kong köpeğini koyuyorum ve ne yaptın? Arkadaşlar niye böyle oluyor hep? Neyse biri bize attı. Ha, kabul edelim. Böyle kusmuk atacağım. Arkadaşlar niye ben iyi verince siz kötü petler veriyorsunuz anlamıyorum. Kus, kustum ben. İstemiyorum, istemiyorum. İstemiyorum. Aa, ne yap? Arkadaşlar Corgi'ye tükürdü. Abi buna tükürse hadi. Hadi tükür ben sıkıyorsa. Elimi hazırda tutacağım. Hadi hadi tükürsene hadi. Bak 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 arkadaşlar. Ben nasıl değerli pet koyunca çok güzel diyor ama. İstemiyorum diyorum arkadaş, istemiyorum ya. Tiki var, tiki var. Aa, black. Aa, kabul etti arkadaşlar. Aa, reddetti ya. Sayıyor bu. Ne yapacağım? Yok arkadaşlar. Kimse de adam akıllı. Aa, partiye gidemiyorum, bekle. Çıkacağım buradan. Arkadaşlar niye kimse güzel bir pet vermiyor? Acaba video mu? Video oyunu desem verirler mi? Yani bana vermediklerini şu anda bu videoda görecekler. İnşallah görürler tabii. Şimdi hemen partiye gidip takasımıza devam edelim arkadaşlar. Maalesef ki dünya doluymuş. Ee, buna bir gidelim. Tamam. Arkadaşlar neyse partilerde en üsttekiler de dünya dolu, fakat en alttakilerde dünya boş.
Aa. Hemen atıyorum ve attım. Kabul etsene. Aa, reddetti. Şunu atalım o zaman. Ups, görünüşe göre bu parti dolu değilmiş, boşmuş. Ee, evet arkadaşlar, kendimizi üzmeyelim ve diğer partilerimize geçelim. Şöyle rastgele birisini durdurdum. Evet, şimdi giriyoruz. İnşallah bayağı dolu bir partidir. Çok güzel takas yaparız. Evet arkadaşlar. Şu anda geldik. Heh, bindik. Aa, gotik kedi. Gotik kedi güzel arkadaşlar. Gotik kediyi almam lazım. Acayip Power. Arkadaşlar bu Jappy Power gerçekten değerli bir pet mi? Aa, partinin kurucusu. Bebek maalesef. Aa, arkadaşlar bu pet değerli. Bunu almam lazım. Çok az kişide bulunuyor. Şimdi arkadaşlar ben en değerli petimi koyacağım ki o da en değerli petini koyabilsin. Hadi. Hmm. Of. Varmış arkadaşlar onda. Hadi bunu koyacağım. Hadi var mı lan bundan sende? Hadi. Kanka sen ciddi misin? Arkadaşlar. Bir şey oluyor bana. Hı, bak. Bu sefer yok bence arkadaşlar. Ha, hadi. Bu ne ya? Arkadaşlar bir benim koyduğuma bakın, bir de onun koyduğuna bakın. Ama arkadaşlar bu kalemini almam lazım. Okey. Bu kalemin arkadaşlar gerçekten değerli bu arada. Ya sabır. Ee, penguen koyacağım. Kusma. Abi sen ciddi misin ya? Arkadaşlar kendime güveniyorum. Kesin bundan yok. Oha, birlik acı var. Birlik acı tiki.
Abi hayır, almam lazım. Aa! Abi bu admin mi ne ya? Admin de değil. Aha! Arkadaşlar petlerine bakın. Hayır hayır. Hayır hayır hayır. Bekle. Veremem. Bu da açalım. Geçeyim. Oha. Aha! Arkadaşlar bunlar bende bile yok. Hadi ya. Oha! Ay, bana bir şey oluyor. Kalpten gideceğim. Joker Santos. Tamam. Joker Santos. Z Panter güzel. Okey. Of! Takısın süresi doldu ya. Arkadaşlar ben o kızda en çok tiki ve e, ad, e, birlik ayıcını binek birlik ayıcı. Çabuk almam lazım. <coughs> Kabul etti. Hemen en kol köpeğini koyacağım acaba. Ne verecek kol köpeğine? Birlik ayıcı diyelim. Birlik ayıcı ve benzeri. Aha! Ben malım ya. Ben niye birlik ayıcı diyorum? Herhangi desem. Keşke. Deseydim keşke. Of. Arkadaşlar bakayım bir dakika arkadaşlar. Bir tek arkadaşım açık bu oyunda. Abi niye vermiyorsunuz arkadaşlar? Niye vermiyorsunuz? Ya gerçekten şu petlere var ya, vermediyseniz size yazıklar olsun, ne diyeyim ben. Rakunu satayım mesela. Vazgeçtim arkadaşlar. Satmayacağım. otuz tane petim var. Nasıl satayım? Arkadaşlar bu arada ben baktım. Blob'un nasıl ya? Arkadaşlar bu ciddi olamaz. Arkadaşlar daha dün bu inek ocağın birinde gösteriyordu. Bugün nasıl Mart'ın on birinde? Mart'ın içinde o. Kediye bakalım. Mart'ın on yedisi. Nasıl ya? Arkadaşlar şuna bakın, Mart'ın on yedisi, bir de aynı kediye bakın. Kasım'ın yirmi dördü. Hayır.
Efsane bir aldık götürelim. Dolphy! Dolphy! Gel buraya Dolphy. Nerede lan bu? <coughs> Evet. Aa, kabul etti arkadaşlar. Dolphy'yi bana versene, bunu vereceğim. Yemin ederim ki vereceğim. Arkadaşlar siz ciddi misiniz ya? Gidiyorum ben buradan. Hiç istediğim tepkiyi alamadım kimseden. Wow. Sarara P K işte. Evet. Bu partiden kesinlikle ayrılmak istiyorum. Olmadı. Arkadaşlar buradan çıkacağım. Kuşum nerede benim? Kuş! Gel lan buraya. Arkadaşlar kuşum yok. Nasıl çıkacağım ben buradan ya arkadaşlar, kurtarın beni be. Arkadaşlar bu arada bana arkadaşlık isteği yapmak istiyorsanız hemen ayarlardan. Ah, reklam girdi.
Size sadece beş dakika içinde nasıl yetmiş bin liranın üzerinde kazanabileceğinizi göstereceğim. İşte nasıl çalıştığını. Önce bu uygulamayı indirin. Ardından
Evet arkadaşlar, hemen reklamı atlıyoruz ve videomuza devam ediyoruz. <coughs> Nerede kalmıştık? Arkadaşlar bu arada bana arkadaşlık isteği atmak istiyorsanız hemen buradan göstereyim size. Buradan bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. on iki seviyeyim. Adım Elif. Numaram ise beş yüz sekiz üç yüz on bir. Bu parti, partiden son bir kişi yapacağım. O kişi kabul ederse bu partiden çıkmayacağım değil yani çıkacağım. Yok, takastalar arkadaşlar. <coughs> Hemen çıkıyorum. Buradan evet dedim ve hemen çıkıyorum. yüz kırk beş, wow. Ay, arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Şimdi arkadaşlar Part ikinin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.